Evet, yemek hazır. Ben de gideyim zengin ve Rüzgar'ı uyandırayım. Gelsinler yemek yesinler. Baya güzel yemekler yaptım. Tost yaptım, çay demledim, kurabiye yaptım. Zengin, Rüzgar hadi uyanın. Zengin, Rüzgar bakın kahvaltı hazırladım. Hadi gelin kahvaltı yapalım. Rüzgar hadi oğlum uyan.
Oğlum mu? Sen benim üvey annemsin.
Olsun, sen de benim oğlum sayılırsın. Ne diyeyim sana? İstersen Rüzgar diyeyim, istersen oğlum diyeyim.
Tamam tamam, bana oğlum da diyebilirsin, Rüzgar da.
Tamam Rüzgar. Zengin hadi sen de uyan, kahvaltı yapalım. Bak Rüzgar uyandı.
Tamam uyandım. Günaydın aşkım.
Günaydın zengin. Evliliğimizin ilk günü. Bugün güzel geçirelim, ne dersin? Böyle dışarıda gezebiliriz. Dışarıda güzel güzel şeyler yapalım. Haydi gelin ilk önce kahvaltı edelim.
Acaba şu Barbie Rüzgar'a nasıl davranacak? Çok merak ediyorum. Kesin kötü davranacak. Kesin, sonuçta üvey anne. Arda oğlum, sen ne düşünüyorsun? Ya babacım, aklıma bir şey takıldı ya. Ne oldu Arda, söyleyebilirsin bana. Babacım, şimdi zengin amcam evlendi ya. Bak sen de evlenmiştin Gülperi ile, şu dilenci olan kadın. Ve Gülperi bana kötü davrandı. Terlikle dövdü beni. Hep bana eziyet çektirdi. En sonunda ama hak ettiğini buldu. Şu anda belki de cehennemdedir. Öldü gitti. Bana kalırsa Barbie de Rüzgar'a kötü davranacak. Ben Rüzgar'ı çok sevdiğim için onun için endişeleniyorum. Ya Arda, endişelenmene gerek yok. Barbie iyi birisi. Yani Gülperi gibi kötü birisi değil. Bak üvey anneler her zaman kötü olmayabilir oğlum. Bazı üvey anneler iyidir. Ciddi misin babacığım? Gerçekten öyle mi? Evet oğlum öyle. Barbie de iyi bir üvey anne. Hiç merak etme. Rüzgar için endişelenmene gerek yok. Umarım dediğin gibi olur babacığım, umarım. Neyse baba, ben şimdi Rüzgarlara gideceğim. Tamam oğlum, ben de evi toplayayım birazcık. Tamamdır babacığım, haydi görüşürüz. Umarım babamın dediği gibi olur da şu Barbie Rüzgar'a kötü davranmaz. Yoksa Barbie'yi de öldürürüm valla. Benim arkadaşıma kötü davranan herkesi öldürürüm. Rüzgar'ı gerçekten çok seviyorum ve onu düşünüyorum. O yüzden böyle diyorum. Yoksa ben Rüzgar'ın kötülüğünü istemem ki. Neyse kapıyı çalayım da. Rüzgar dostum. Rüzgar ben geldim Arda, hadi aç kapıyı, dışarıda gezelim birazcık. Rüzgar hadi aç kapıyı.
Arda geldi. Babacım ben gidiyorum, Arda geldi, kapıyı çalıyor.
Rüzgar oğlum ama yemeğini bitirmedin.
Evet Rüzgar gel böyle tostunu bitir lütfen.
Ya şu anda yiyemem ya, karnım doydu zaten. Haydi görüşürüz, ben gidiyorum. Acaba Arda ne istiyor ya?
Rüzgar kapıyı aç dostum, ben geldim.
Geldim geldim. Aa, aa bacağım of.
Merdivene takıldım ya bacağım. Of bacağım çok acıyor.
Ne oldu? Rüzgar bacağına ne oldu dostum? Barbie seni dövdü değil mi? Oklavayla bacağına vurdu. Ya da terlikle. Kesin dövdü seni kesin. Bacağın kırıldı mı acaba?
Ya Arda ne saçmalıyorsun sen ya? Barbie falan dövmedi.
Şimdi ben sorarım o Barbie'ye. Barbie dövmedi mi? Yalan söyleme. Rüzgar bak korkmana gerek yok, yanında ben varım.
Ya Arda saçma sapan konuşma. Merdivene takıldım sadece. Barbie neden dövsün beni? O çok iyi birisi.
Demek ki seni dövmedi, merdivene takıldın. Bak bana doğru söyleyebilirsin. Barbie dövdüyse söyle bana, hemen gidip ona haddini bildiririm ben. Korkmana gerek yok.
Arda, Barbie falan dövmedi beni. O çok iyi birisi. Yeter artık ya. Bıktım senden be. Ne biçim düşünüyorsun insanlar hakkında? Çık git şu evden ya, çık git.
Ya ama Rüzgar, ben seni düşünüyordum dostum.
Beni düşünme, tamam mı? Barbie iyi birisi. Ne takıntılı bir insansın ya. Artık çık git şuradan ya. Seninle konuşmak istemiyorum. Sana çok kızgınım şu anda.
Tamam Rüzgar tamam, kızma ya. Ben sadece senin iyiliğini düşünmüştüm.
Düşünme benim iyiliğimi. Yeter artık. Hep aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Barbie senin üvey annen gibi, Gülperi gibi kötü birisi değil. Barbie iyi birisi, tamam mı? Bunu artık aklına sok.
Tamam Rüzgar tamam. Öf ya. Ben Rüzgar'ın iyiliğini düşünmüştüm. Rüzgar neden böyle davranıyorsun bana?
Arda, bana bak. Benim iyiliğimi düşünme. Sana ihtiyacım yok benim ya. Hatta bundan sonra biz arkadaş olmayalım ya. Yeter. Bıktım senden.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Sadece ben seni düşünmüştüm. Sırf bu yüzden arkadaşlığımızı mı bitireceksin?
Evet, aynen öyle. Sırf bu yüzden arkadaşlığımızı kesiyorum. Bundan sonra beni arama. Bundan sonra bizim eve de gelme, tamam mı?
İyi be, sen bilirsin. Seni düşünen de kabahat zaten. Bıktım senden de be. Şuna bak ya, kendini ne sanıyorsun sen? Sanki sana muhtaç olan var. Git şuradan be. Bundan sonra seni hayatta düşünmem zaten, hayatta. Gideceğim kendime yeni arkadaşlar yapacağım, göreceksin sen. Seni kıskandıracağım. Şuna bak ya. Onu düşünüyorum iyi mi kötü mü diye, bu gelmiş bana kötü davranıyor. Bundan sonra hayatta Rüzgar'la arkadaşlık yapmam zaten, hayatta. Gideceğim kendime yeni arkadaşlar bulacağım. Bu apartmanda birkaç tane çocuk oturuyordu. Gideyim onlarla konuşayım, onlarla arkadaşlık kurayım. Rüzgar'la da bundan sonra hayatta konuşmam. Şuna baksana, kendini ne sanıyorsa artık.
Arda'ya böyle davranmak istemezdim ama her gün aynı şeyi söyleyip duruyor. Yani onun üvey annesi kötü olmuş olabilir. Ama benim üvey annem kötü değil. Ben Barbie'yi seviyorum. Babam da Barbie'yi seviyor. Ve Arda'nın buna engel olmasına izin vermeyeceğim. Bundan sonra Arda ile arkadaşlık yapmayacağım. Arda resmen babam ve Barbie'yi ayırmaya çalışıyor. Buna asla izin vermem, asla. Neyse ben de aşağı ineyim. Babacığım ben geri geldim. Biz Arda ile küstük.
Neden oğlum, neden küstünüz? Gidin barışın hadi.
Hayır baba, Arda ile asla barışmam bir daha. Bundan sonra umurumda bile değil.
Selam dostum, nasılsın? Adın ne senin? Benim adım Haydar, senin adın ne? Haydar mı?
Ee, benim adım da Arda. Arda memnun oldum. Arkadaş olabiliriz istersen. Tamam olalım Haydar, olalım. Ya Haydar gel şöyle dışarıda gezelim. Haydar bir şey diyeceğim. Annem ve baban sana Haydar ismini koyarken çok düşünmüş mü acaba? Ne diyorsun be sen, ne diyorsun? Saçma sapan konuşma. Ya dostum yanlış anlama beni. Ee, bir çocuğa Haydar ismi koyulur mu ya? Ne biçim bir ismin var? Bana bak. Senin sanki çok güzel. Arda'ymış. Sanki senin ismin çok güzel. Benim adım Haydar. Beğenmiyorsan çek git. Tamam tamam kızma ya. Tamam Haydar. Memnun oldum. Gel istersen oyun oynayalım. Tamam haydi gidelim. Ama bundan sonra ismimle dalga geçme ona göre. Tamam tamam merak etme geçmem. Haydar aslında bakarsan benim bir arkadaşım vardı Rüzgar. Onunla küstük. Şimdi onu kıskandırmamız lazım. Seninle arkadaşlık yaptığımızı görünce o kıskanacak zaten. Buna eminim. İyi de bunun için beni mi kullanıyorsun? Git kendine başka bir arkadaş bul o zaman. Hayır hayır beni yanlış anladın. Ya aslında Rüzgar'ı kıskandırmak için değil. Ben seni çok sevdim. O yüzden arkadaşlık yapalım. İyi tamam. Haydi gidelim oyun oynayalım o zaman, ne dersin? Tamamdır. Haydi gel Haydar gidelim. Arkadaşlar ben Haydar'ı gerçekten çok sevdim ya. Siz de sevdiniz mi? Böyle ismi falan Haydar. Normalde Haydarlar bıyıklı olur ve büyük olur. Yani kırk elli yaşlarında olur. Ama bir çocuğa Haydar bilmiyorum yani. Çok garip duruyor. <laughs> Bana bak Arda. Hani dalga geçmeyecektin ha? Hani? Tamam tamam kızma Haydar, gel gel. Tamam bundan sonra dalga geçmeyeceğim seninle. <laughs> Ama gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Neyse gel şöyle şuralarda oynayalım. Rüzgar da görür bizi. Bu sayede kıskanır bizi. Şöyle gel polis merkezinin önünde oynayalım. Geliyorum Arda, geldim. Bak bundan sonra ismimle dalga geçme lütfen. Tamam tamam geçmeyeceğim Haydar, gel. Haydar beni yakalayamaz ki.
Yukarıdan sesler geliyor. Baba ben bir yukarı çıkıyorum. Bakayım bu sesler nereden geliyor bakacağım. Arda'nın sesine benziyor.
Haydar beni yakalayamaz ki. <laughs> Gel buraya, yakalayacağım seni.
Buralardan geliyor ses. İşte bu Arda birisiyle oyun oynuyor.
Haydar beni yakalayamaz ki.
Şunlara baksana nasıl da eğleniyorlar. Kendine hemen bir arkadaş bulmuş.
Gel buraya Arda, yakalayacağım seni, kaçma.
Öf ya öf. Keşke Arda'ya böyle kötü davranmasaydım. Ama o da susmak bilmiyor. Durmadan böyle Barbie ile ilgili şeyler söylüyor. Bıkmıştım artık. Tamam madem ki sen kendine yeni bir arkadaş buldun, ben de kendime yeni bir arkadaş bulurum. Beni kıskandırmaya çalışıyor. Şunlara baksana. Nasıl da oynuyorlar.
Madem ki beni kıskandırmaya çalışıyorlar ben de gideceğim kendime yeni bir arkadaş bulacağım. Ne yapıyorsunuz be siz? Ne yapıyorsunuz? Gidin başka bir yerde oynayın.
Sana ne be Rüzgar, sana ne? Burası bizim de evin önü. İstediğimiz yerde oynarız.
İyi tamam gösteririm ben sana. Şuna baksana beni kıskandırmak için yapıyor kesin. Ben de gideceğim şimdi kendime yeni bir arkadaş bulacağım. Ben de Arda'yı kıskandıracağım. Görürsün sen Arda görürsün. Acaba nereden bulacağım yeni bir arkadaş? Ya bu şehirde bir sürü insan oturuyor. Elbet bulurum. Şöyle şu apartmana gideyim, şu apartmandan bir kişi bulurum zaten. Benim yaşlarımda eminim ki birisi vardır.